Ali, 11 yaşında, güler yüzlü ve yardımsever bir çocuktu. İstanbul'un kenar mahallesinde ailesiyle birlikte yaşıyordu. Evlerinin hemen yanında yaşlı bir adam vardı, Osman Dede. Herkes ona, Osman Dede, derdi çünkü yıllardır o mahallede yaşardı ve herkesin gönlünde taht kurmuştu. Ali, okuldan gelirken sık sık Osman Dede'nin bahçesinde dinlenir, onun anlattığı eski zaman hikayelerini ilgiyle dinlerdi. Osman Dede, Ali'ye sadece geçmişi anlatmakla kalmaz, ona doğru sözlü olmanın, yardımlaşmanın ve sabırlı olmanın ne kadar kıymetli olduğunu da öğretirdi. Bir gün Osman Dede hastalandı. Evinden çıkamaz oldu. Ali, her gün okuldan geldikten sonra onun alışverişini yapıyor, ilaçlarını alıyor, bazen de sadece oturup sohbet ediyordu. Mahalledeki herkes Osman Dede'yi severdi ama Ali'nin gösterdiği bu ilgi farklıydı. Çünkü o, yaşlı bir insanın sadece ihtiyacını değil, yalnızlığını da paylaşıyordu. Zaman geçti, Osman Dede iyileşti ama bir gün ani bir şekilde vefat etti. Tüm mahalle çok üzülmüştü ama en çok Ali üzülmüştü. Çünkü o, Osman Dede'yi sadece bir komşu değil, bir dedesi gibi seviyordu. Aylar sonra mahallenin camisinde yeni bir kitaplık yapılacaktı. Ali elindeki bütün birikimini getirip bağışladı ve "Bu kitaplık Osman Dede'nin hatırasına olsun," dedi. Kitaplığın üzerine bir yazı yazıldı, Osman Dede'nin vefalı torunu Ali'den. O günden sonra Ali, mahallenin en çok sevilen çocuğu oldu. İnsanlar ona, "Vefalı Ali," diyordu artık. Vefa, onun içinde bir değer olmuştu. Çünkü o, unutmamayı ve karşılıksız iyiliği öğrenmişti. Ve her ne zaman camide bir kitap alsa, Osman Dede'nin adı hatırlanırdı. Çünkü gerçek vefa, unutmamakla başlardı.